Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bu videoda e, antisemitizmi aslen konuşacağız. Yani antisemitizm dediğimizde ne anlıyoruz, ne anlamalıyız? E, Yahudilik dediğimiz şey karşı olunamayacak bir şey mi? Dokunulmazlığı olan bir şey mi? Yahut karşı olmak tam olarak ne demek? Biraz bundan bahsedeceğiz. Çünkü bu Gazze soykırımı sürecinde özellikle şu iki tane şeyi ben gördüm. Yani genel oluşturulan algılar bunun neticesinde Batı'daki bu tartışmalarda bir, e, antisemitist misin? Antisemitist olduğunu Batı'da falan söylemek zaten suç falan yani. Hani böyle bir şey söyleyemezsin yani. Hani bunun nedeni sorgulanıyor değil. Bu böyle, bu orada oturmuş yani ağzını açamazsın. Bu bir kutsal. Hayır, hiç kimse antisemitist olmayacak yahut bir birine antisemitist derse o adam bitti. Yapılacak en büyük hakaret. Ve Hamas terörizmi yedi Ekim'de yapılan terör saldırısını. Bu ikisinin özelliği ne? İlki, yani antisemitist misin? Tabii ki değilim diyeceksin. O zaman İsrail'in varlığını destekleyeceksin. Yani çünkü o öncül neticesinde seni götürdükleri yer, efendim antisemitist değilsen İsrail'e neden karşısın? Yani Yahudilerin bir yerde yaşamamasını mı istiyorsun İsrail'e karşıysan? Yani Yahudiler yok mu olsun istiyorsun? Yani antisemitist misin? Direkt buraya çekiliyor. Hamas'a terör örgütü değil diyorsan ya da yedi Ekim'de yapılan bir terör saldırısı değil diyorsan yine konuşmuyorsun. Yani konuşma şansı vermiyorlar sana. Diyeceksin. Antisemitist olmadığını söyleyeceksin. Bunun neticesinde İsrail'in varlığına dair bir şey söyleyemeyeceksin. Hamas'a terör örgütü diyeceksin, yapılana terör eylemi diyeceksin, yapılanı kınayacaksın. Kınamadığın takdirde e, sana söz hakkı vermiyorlar. Sen bir terör saldırısını destekliyorsun ve mevzu orada bitiyor. Şimdi e, bunlar tabii ortada apaçık var olan bir gerçeği kamufle etmenin çok ucuz ama etkili yolları. Burada e, sorgulanılmaması istenen şey bir, İsrail'in varlığı. Yani bu devlet dediğimiz bu yapı Dünya çapındaki Yahudilerin bir araya gelip bu topraklar bize vaat edildi, bu topraklar aslen bizim demeleri suretiyle o topraklara, e, o toprakları işgal etmeleri, orada yaşayan halkı katletmeleri, mallarına mülklerine konmaları, yetmiş beş yıllık bu süreç neticesinde bu insanları bir toplama kampı, bir açık hava toplama kampına tıkmaları, orada abluka altına almaları ve nihayetinde bugünlerde yaşadığımız üzere e, bu insanlara karşı bir soykırım da bulunmaları. Yani süreç bu. Süreç bir işgal. Tamamen haksız. Dolayısıyla siz antisemitist değilim. Antisemitist değilsen İsrail'in var olmasını desteklemek zorundasın. Yani herkesin bir vatanı var da Yahudilerin mi olmayacak? Bu, bu nasıl bir antisemitistlik? İşte bu antisemitizm e, denmemesi için. İnsanlar antisemitist asla değilim, asla değilim vesaire diye bundan korkup kaçtıklarında bu mevzu çok sorgulanamıyor. İsrail meşru bir devlet değil. Burada şunu özellikle söylemek lazım. Semitik dediğimizde, Sami dediğimizde aslında buna Araplar da dahil. Ama son elli altmış yıldır antisemitizm dendiğinde safi Yahudiler burada söz konusu oluyor. Yahudilik söz konusu oluyor. Bu doğru değil aslen. Çünkü Semitik dediğimiz halkta yani Araplar da var, çeşitli kavimler de bunun içine dahil. Ama bu artık sadece Yahudiler için kullanan, kullanılan bir söz ola geldi. Ve e, bu bağlamda aldığımızda mesela ben Yahudi bazında sadece onu öyle anlayacaksak bir antisemitik miyim? Kesinlikle. Yani şimdi burada ben şunu mesela anlamıyorum. Yani biri diyelim ki ırkçılık. Kardeşim sen anti ırkçı mısın? Evet. E şimdi yani hani mesela burada ne var? Bir insanın antisemitist olması sokakta Yahudi gördüğünde onları döveceği yahut Yahudi olan insanlara yaşam hakkı vermeyeceği manasına gelmiyor. Burada çok daha kök bir husus var aslında. Yani e, Allahsız bir bakış açısıyla insanlar şunu varsayıyor. Eğer biri bir şeye karşıysa bunun neticesinde bir zulüm doğacaktır. Yani ben bir şeye karşıysam o insanlara karşı bir baskı oluşturacağım. Yani bundan sonra beklenen o. Halbuki İslam için baktığımızda Müslümanlar keyfi hareket eden insanlar değiller.
Yani Allah'ın koyduğu kısıtlamalar, Allah'ın emrettiği şekilde hayat yaşamaya ve ona göre insanlara davranmaya bir zorunluluk var. Dolayısıyla ben ne kadar nefret etsem de Allah'ın emrettiğinin dışında ben o insana davranamam. Davranmamaya çalışırım. Yani illaki bir şeyin antisi olmak seni ona karşı baskı veya zulüm oluşturacağın e, çıkarımını yaptırmıyor. Tabii Allahsız bir düşüncede çok büyük ihtimalle yaptırıyor. En azından öyle kabul ediliyor. E peki Yahudilere karşı değilsek ne bu antisemitizm dediğimiz şey? Bu insanların ortak noktası ne? Bu insanların ortak noktası bir itikatları. Bu insanların ortak noktası dinleri. Ya kardeşim şimdi sen diyorsan ki Yahudiler diğer insanlardan üstündür. Farklı bir soydan gelirler. Yahudi olmayanlar goyimdir. Dolayısıyla Yahudi olmayanları öldürmek, onların malına çökmek. Bunda bir günah bir şey yoktur. Onlar hayvandan farksızdır. Ve onlar nihayetinde Yahudilere hizmet edilmek için yaratılmıştır. Senin böyle bir dini inancın var. Sen yani bir peygamberin haşa Tanrı'yla güreşip yendiğini iddia eden bir dini inancın var. Ben buna karşı olmayacağım da neye karşı olacağım? Yani hani ya ben senin savunduğun şeye, senin dinine, senin itikadına karşıyım. Antisemitist lafından safi Yahudileri anlıyorsak, ki artık öyle bir noktaya geldi dünyada. Çünkü bugün Filistin-Gazze savaşı var. Sen antisemitist misin falan diyor. Kardeşim öldürdüğünüz adamlar da semitist. Onlar da Semitizm o grubun içinde oluyor. Kimsenin umurunda değil. Antisemitist dediğinde sadece insanların aklına Yahudiler geliyor artık. O mevzu dediğim gibi elli altmış yıldır gitti. E şimdi yani öyle bir şey var ki karşı da olamazsın. Yani kabul edeceksin. Bu insanların her şeyini kabul edeceksin. İtikadını kabul edeceksin. İsrail'in varlığını kabul edeceksin. Bu insanlara işte Hamas'ın terörist organizasyonu olduğunu kabul edeceksin. Hepsini kabul edeceksin. Onları kabul etmek zorundasın. E ben bütün bunları kabul ettiğimde konuşamıyorum seninle. Ya bütün bunları kabul etmiyor. Daha ne, daha ne yani, tamam, bütün bunları kabul ettikten sonra ben sana ne yapacağım? O kadar da öldürmeyin, birazcık merhametli olun falan na getiriyorsun yani mevzuyu. Başka bir şey söyleyemiyorsun ki. Yani dolayısıyla burada e, tabii bu video YouTube'da kalır mı kalmaz mı? Çünkü Batı'da mesela bu söylediğim şeyleri söyleyemezsin. Hadi hapse atılmadın. Hayatın biter. Çeşitli yollarla. Ne bileyim, iş bulamazsın.
Ve <laughs> yani bu inanılmaz bir şey tabii. Yani hani insanlar şey sanıyor, Batı'da bir ifade özgürlüğü var. Bir ifade özgürlüğü yok. Yani kontroldeki Yahudi olduğunda onlara dokunmadığı müddetçe her şeyi söyleyebilirsin. Ama sıkıyorsa onlara dokun. O ifade özgürlüğü falan kalmıyor. Bak Amerika'da kampüste protesto ediyorlar. Gayet barışçıl, bir şey yok. Neler yaşanıyor? Yok gözaltına almalar, yok efendim Netanyahu açıklama yapıyor. Netanyahu yani. Yok Amerikan siyasetinin önde gelenleri açıklama yapıyor. Bu antisemitist bir şeydir, antisemitist falan filan falan yani. Yani inanılmaz ilginç bir durum. E, kanaatimce bunun söylenmesi lazımdır. Yani en azından Batı'da, Türkiye'de çok bir şey yok ama yani bundan kaçınmak. Yahut işte Siyonizm farklı, Yahudilik farklı. Ya yok öyle bir şey kardeş. Yani ben Siyonizme karşıyım da Yahudiliğe değilim. Yani ne? Böyle bir, bir şey çözmeyecek. Böyle böyle bir şey çözülmeyecek. Asla anti, antisemitik değilim efendim. Asla Yahudilere vesaire karşı değilim efendim. İsrail'in varlığına da karşı değilim efendim. Kesinlikle. Evet efendim, ben sadece Siyonizmi bazı noktalarda doğru bulmuyorum. Siyonizm biraz abartıyor mu acaba falan filan. Bu, bu yani düşmanın diliyle konuşmak. Düşman zaten senin böyle konuşmanı istiyor. Düşman zaten sana bu kısıtlamaları koydu ki kolay bir şekilde bunun içerisinde entelektüel bazı manevralarla seni bir şekilde alt edebilmiş görüntüsü en azından dışarıya verebilsin. Yani bu, bu, bu kabuller neden var? Ve benim canımı sıkan şey şu, yani haksız bir şekilde mevzu dünyada İslam olduğunda tamamen haksız bir şekilde böyle bir şey asla yok. Bir adam çıkıp diyebiliyor ben anti, anti İslam, ben e, Müslüman karşıtıyım, ben İslam'a karşıyım diyebiliyor adam. Ben niye Yahudiliğe karşı olamıyorum? Şimdi o çok rahat deniyor. Siyasetçiler var o şekilde bunu diyen. Batı'da bir tane siyasetçi çıkacak da ben Yahudi karşıtıyım, ben antisemitistim. Abo. <laughs> Öyle bir şey olamaz. Yani şimdi ve ben Müslümanım kardeşim. Yani benim geçmişimde Nazi falan da yok. Biz ne, Müslümanlar ne yaptılar? Yani bu Filistin davasına kadar Müslümanlarla Yahudilerin bir sıkıntısı yoktu. Hristiyanlar sizi Kudüs'te soykırıma uğrattığında sizi Kudüs'e tekrar alan biziz. Müslümanlar yani. Bunu bir şey olarak söylemiyorum. Övünmek için veya efendim teşekkür edin bize falan değil. Allah emrettiği için yapıyoruz yani. Hani bir, birileri için yapmıyoruz. Ya da işte Osmanlı Sefarad Yahudilerini almış Selanik'e. Bir sıkıntı yaşamamışlar. O dönemlerde dünyanın hiçbir yerinde asla yaşayamayacakları gibi İslam topraklarında yaşamış bu insanlar. Ben niye Allah'ın batılısının yükünü alıyorum? Adam soykırım işlediyse. Bana ne? Beni alakadar etmiyor. Bana işleniyor soykırım. Ben bu insanların savunduğu dine, e, itikadlarına, Dünya görüşlerine karşı mıyım? Sapına kadar karşıyım. Bu demek midir ben bu insanları sokakta gördüğümde öldürmek istiyorum? Yok. Ama sen, onu da alıyorlar senin elinden. Ya şu hiç konuşulmuyor yani kardeşim, bu Yahudiler dinleri böyle, bu insanlar böyle düşünüyor. Dolayısıyla bu yapılan soykırım bu perspektifte düşündüğümüzde anormal bir şey değil, bu konuşulmuyor. Bir konuşmaya cüret etsin, direkt antisemitist. Yani bu düşmanın seni sınırlamak istediği bu şeylerin içerisinden çıkmanın da ya benim kanaatimce daha doğru bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Antisemitist misin? Antisemitist. Ne, ya bunda ne var? Ya ne olacaktık? Ne olunacaktı? <laughs> Yani karşı olmanın sebepleri var. Dediğim gibi. Yani bu sağlıklı bir din değil, sağlıklı bir itikat değil, sağlıklı bir inanç değil. Dediğim gibi bu video YouTube'da kalır mı kalmaz mı, banlanırlar mı, banlarlar mı bilmiyorum, ne alt olursa. Ama yani insanın gerçekten canını çok sıkıyor. Bütün bu kabuller neticesinde yapılan bir tartışmalar vesaire falan. E orada on binlerce Müslüman katlediliyor. Kimsenin umurunda değil. Dünyaya hakim olan güçlerin umurunda değil. E kardeşim yani dünyaya hakim olan güçlere karşı bir şey söylediğinde e orada on binlerce adamı soy, göz göre göre canlı yayında soykırıma uğratıyorsunuz. E bir şey söyleyeceği onu da söyleyemiyor. <laughs> Yani <laughs> insanlar şey sanıyorlar. Yani diyelim İslam'a karşı bir savaş açıldı diyelim böyle. Haçla gelecekler. Ee, ve siz de bir kütle olarak Müslümanlar olacaksınız. Hiç aranızda bir fitne veya sizi farklı şekillerde kontrol altına alma vesaire hiç olmayacak. Haçlarıyla gelecekler ve savaşacaksınız. O eskidendi yani. Bu artık böyle bir durum değil. Bak yani adamlar açık açık bunu yapabiliyorlar ve sen çıkıp aksine bir laf bile edemiyorsun. Doğru düzgün karşılarında çıkıp karşı bir pozisyonu savunabilecek adam yok. Onu da yok etmişler. Yani bu birlikte gidiyor. Yani Batı dünyası tam biri soykırımı işliyor da onun suç ortağı Batı dünyası var. Önemli kanat o zaten. Yani o Batı dünyasının sağladığı şartları Yahudiler için, İsrail için sağlansa herkes soykırım yapar. Yani asıl mevzu o. Bu sağlanmamış olsa bu adamlar nihayetinde bunu yapamaz. İşte yani adamlar on binlerce Müslüman öldürüyorlar. E o Müslüman. O benim kardeşim. Biz bir ümmetiz. Sen bana saldırıyorsun.
Çok meşru olarak mantıken benim de sana saldırma hakkım doğuyor. Hakkım yeniyor yani. Bir savaş var burada. Niye ben o insanları Filistinli diye alacağım da Müslüman diye almayacağım? Bunu kim diyor? Allah bana diyor ki bir ümmetiz. Ben bunu niye üstüme anlamıyorum ya? Ben niye üstüme alıp bir şey yapmıyorum ya, etmiyorum ya? Niye böyle bir anlayış var mesela? Böyle çeşitli ülkelere bölmüş, ulus devlet vesaire. Hayır kardeş, sen onu öyle, sen öyle anlıyorsun onu. Ben öyle anlamak durumunda değilim. Yani ben kendi ülkeme saldırılmış gibi, kendi evime saldırılmış gibi zaten benim bunu e, benimsemem gerekiyor. Ve verdiğim tepkilerin, söylediğim sözlerin de bu ölçüde değerlendirilmesi gerekiyor. Ama öyle bir şey de yok. Yani çok temelde sıkıntıları var. Çok temelde sıkıntıları var. Bunların bir şekilde aşılması lazım. İmkanı var mı? Yok. Hele Batı için var mı? Yok. Hadi ben Türkiye'de yaşıyorum efendim. Ben Müslümanım. Ee, dolayısıyla bu konularda birazcık daha hassasiyetim var. Bunu aşalım yani. Mesela biri bana antisemitist misin dediğinde korkmayayım falan. Ama Batı'daki insanların bu çok umurunda değil. Hem bunun getireceği yükten çekiniyor insanlar. Hem de ya tamam antisemitist demeyeyim de antisiyonist diyeyim kendime. Ne olacak diyor. yedi Ekim'de gerçekleşen olaylara terör olayları diyeyim, Hamas'a terör örgütü diyeyim. Ne olacak diyor. Ben burada başka bir şey anlatayım. Tamam, onu kabul edeyim. Ama ne olacak, ne olacaklar birikiyor en nihayetinde. Evet efendim, sizin de haklı noktalarınız var. Bir soykırım işleniyor, keşke işlenmese ama ne yaparsın yani? İsrail mi olmayacak? E olacak. E, karşılık mı vermeyecek? Verecek. Gibi böyle bağlanıyor. Aylardır bunu görüyorsun ya. Aylardır bunu görüyorsun. Kimse böyle boş konuşuluyor tamamen. Top çevriliyor. Batı medyada, insanlar nezdinde. Sanki böyle bir olay yokmuş gibi. On binlerce insan üstünkörü katledilmiyormuş gibi. İşte bu hususlarda bazı fikirlerimi belirteyim dedim. Böyle salsam ben konuşacağım, bayağı konuşacağım. O yüzden burada bırakalım yavaştan. Eyvallah izlediğiniz için.